Evet, Sabah Spor'unda ilk saat dilimindeyiz. Gelişmeleri sizlerle paylaştık. Yeni güne yansıyan ilk detayları göreceğiz. Volkan Demir'den aramıza katıldı. Nasılsın?
Teşekkür ederim Çiğdem. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Malum günlerde mümkün olduğunca iyi kalmaya çalışıyoruz açıkçası. Dikkatli bir, tedbirli bir hayat sürüyoruz diyelim.
Aynen. Tabii moralli kalmaya da çalışıyoruz bir yandan.
Evet, yani şu ana kadar en azından ülkemizde Allah'a şükür herhangi olumsuz bir durum yok. Birkaç tane vaka artışı var ama dünya ile kıyasladığımızda bizde yok diyebiliriz. Hatta yani koronavirüs belası illeti.
Ya acil bir durum yaratacak bir durum söz konusu değil en azından.
Evet ama tabii ki tekrar buradan biz de herkes gibi biz de bir çağrı yapalım.
Hı hı.
Mümkün olduğunca zorunlu haller dışında evde kalmaya çalışsın vatandaşlarımız. Ve tabii ki sık sık mümkünse her saat başında ellerimizi en az 20 saniye sürecek şekilde sadece avuç içlerimizi değil üstlerinde yıkayarak, evet kollarımıza doğru yıkayarak bu temizlik hareketine diyeyim katkıda bulunalım.
Hı hı. Hatta kollarımızı da şöyle, kollara doğru.
Bu kişisel olarak algılanacak bir şey değil. Bu virüs hepimizde olabilir.
Hı hı.
Hani siz pis insansınız o yüzden sizin üzerinizde var gibi algılamasın insanlar. Böyle çok alınganlık yapan bazılarını görüyorum, duyuyorum.
Öyle mi? Ben duymadım, karşılaşmadım. Nasıl bir alınganlık bu?
Ya adamın bir tanesi, ben haberlerde okudum yanlış okumadıysam, hani kızını karantinadan kaçırmış mesela.
Hı hı. Ha, evet.
Şimdi buna benzer durumları yani lütfen engelleyelim.
Hı hı.
Sağlık. Bu arada tabii ki çocuklara çok fazla bir şey olmuyor, gençlere çok fazla bir şey olmuyor. Fakat onların da dikkat etmesi lazım çünkü yaşlı, daha üst yaşlardaki yakınlarına bulaştırabilirler. Aynı şekilde aynı hassasiyeti, yani yaş grubu daha yukarıda olanların gösterdiği hassasiyeti gençlerin ve çocukların da göstermesi lazım.
Hı hı.
Onlara da aynı tavsiyelerde, aynı uyarılarda bulunalım. Yani bu kaynaklara da çok zor değil ulaşmak. İşte artık Twitter, sosyal medya herkesin hayatında 14 tane madde var.
Hı hı.
14 maddeyi okuyup uyguladığınız sürece riski büyük ölçüde kendinize bulaşma ihtimalini ve başkasına bulaştırma ihtimalini büyük ölçüde azaltıyorsunuz. Bu 14 maddeye sadık kalındığı sürece inşallah bunu kısa sürede havaların da biraz ısınmasıyla, zannediyorum havalar ısınınca virüs yok olacak deniyor, planlanıyor.
Hı hı. Ya daha önceki deneyimler onu göstermiş. Böyle salgın durumunda yaz dönemine girdikçe virüsler yok olma eğilimi göstermişler.
Evet.
Dinliyorum ama kesin bir şey yok deniyor o konuyla ilgili de yani.
Tabii ki, tabii ki.
Yaz gelecek, işte sıcaklıklar artacak, virüs kaybolacak hayatımızdan diye net kesin bir bilgi yok. O yüzden de temkinli olmakta fayda var.
Aynen öyle. Bu arada Wuhan'da hayat normale dönmeye başlamış.
Evet.
Yani virüsün ilk görüldüğü şehir Çin'de. Bu da en azından bizim açımızdan sevindirici bir durum.
İşte Avrupa'da çok ciddi artışlar var Volkan.
Evet, İtalya ve İspanya çok zor durumda.
İngiltere.
Aynı şekilde İngiltere'de.
Aynen.
Ama herhalde İtalya ve İspanya bu virüsü belki Çin kadar olmasa da ona yakın bir oranda o şiddette hissediyorlar. İnsanlar işte izliyoruz videoları. Balkonlarda şarkı söylüyorlar.
Sokağa çıkma yasağı var. İşte markete gidebilmek için dahi özel izin alıyorsunuz. Gerçekten hani bu meşhur dizi platformu var ya, hepimizin, o diziler gerçek oluyor.
Evet.
Enteresan. İnşallah bir an önce ortadan kalkar ve hepimiz için sağlıklı, steril ortamlara geri döneriz diyorum.
Hı hı. Ya oradaki vatandaşlarımızın yayınladığı videoları falan sürekli sık sık takip ediyorum. Zaten sen de rastlamışsındır sosyal medyada çok.
Evet, Pantheon'u izledim ben dün. Pantheon'un etrafında ya insanı bırak kuş falan bile yok.
Hı hı. Yok, evet.
Hiçbir şey yok.
Hakikaten.
Ki herhalde muhtemelen dünyanın en çok turist alan
İspanyol merdivenleri vesaire gördün mü son halini?
İspanyol merdivenleri, işte o aşk çeşmesi, oraları gösterdi bir arkadaşım orada.
Aynen öyle. Yani şöyle söylüyorlar Volkan, hani siz hep işin belki çok ciddi boyutunu göremiyorsunuz. Sosyal medyaya yansıyanlar işte balkonlardan işte şarkı söyleyen insanlar vesaire ama biz hastanelerdeki durumu biliyoruz.
Tabii tabii.
Oradaki insanların sıkıntılarını görüyoruz ki o videolar çok düşmüyor galiba sosyal medyaya.
Ya işte o
İşin bir de böyle karanlık kısmı var. O yüzden dikkate alın diyorlar oradaki vatandaşlarımız.
en son o bahsettiğim video, işte aşk çeşmesi, Pantheon'un olduğu video. O arkadaşımın da yani Türk vatandaşı bir arkadaşımız.
Hı hı.
Elinde markete gitme izin kağıdı var.
Evet, öyleymiş.
Öyle çıkmış yani.
Ve markete de 2-3 kişi aynı anda giremiyorsun galiba. Kapıda sıra bekliyorsun 1 metre kuralı açısından.
Tabii tabii sırayla giriyorsun. Yani hakikaten çok ciddi durum.
Evet.
Gigi Datome de gerekli çağrıyı yapmış Türkçe olarak. Kendisine bir İtalyan vatandaşı olarak teşekkür ederim. Bayağı da iyi bir Türkçeyle yapmış. Mümkün olduğunca evde kalacağız. Kalabildiğimiz sürece tabii ki.
Hı hı.
Onun dışında basit önlemleri aldığımız zaman bu ihtimali azaltıyoruz.
Aynen öyle. Peki, Süper Lig diyeceğiz şimdi. Hemen alınan skorlar ekranlarımıza gelsin. Bir derbi mücadelesi oynandı sevgili izleyenler. Golsüz beraberlikle sona erdi. Hemen son haftanın skorlarını ekranlarımıza taşıyalım. Ardından da manşetleri görüyor olacağız. Geldi. Sürpriz bir sonuç var mı? Derbiye dair beklentin neydi öncesinde? Gol sesi çıkmadı. Trabzon, Başakşehir birer puanla ayrıldılar. Herhalde buna Sivas puan alırsa haftanın en karlısı olacak gibi gözüküyor.
Sivasspor için muhteşem sonuçlar.
Aynen öyle.
Yani bir kere altındaki Beşiktaş yaklaşmadı.
Evet.
Üstündeki Galatasaray 2 puan kaybetti. Ve lider, iki lider diyeyim. İki lider de ikişer puan birbirlerine ikram edince, kaybedince karşılıklı olarak Sivasspor için muhteşem bir hafta arefesi şu anda henüz kazanmadığı için bunu söyleyebilirim. Ama bu akşam saat 8'de oynanacak mücadelede Antalya deplasmanından 3 puanla dönmeleri halinde Sivasspor'un o ilk yarıda başlayan, ilk yarıda devam eden o harika yükselişinin başlangıcı olabilir Antalyaspor maçı.
Hı hı.
Çok kritik bir mücadele Sivasspor açısından.
Hı hı.
Ki geçen hafta da yavaş yavaş oyun olarak Galatasaray'a karşı gösterdikleri futbol oyun olarak biraz Yükselmeye başlamışlardı. Bu maç çok kritik Sivas için. Gerçekten sezonun en önemli maçı olabilir açıkçası.
Aynen öyle. Peki derbiyi konuşalım. Manşetler, başlıklar ekranlarımıza gelecek sevgili izleyenler. Şimdi derbiye dair atılan şöyle bir görelim manşetleri. Neler yazılmış, çizilmiş. Fotomaç gazetesinin kapak sayfasına gidiyoruz. Görüntü var, ses yok diyor Fotomaç gazetesi.
Tam olarak öyle. <laughs>
60 oldu başlıkta. Dünyada 100'den fazla ülkede naklen yayınlanan seyircisiz derbiden gol sesi çıkmadı sevgili izleyenler. Zirvede yarış aynı şekilde devam ediyor. Maçın detayları var. Cimbom daha baskılı oynamasına rağmen gol yollarında etkili olamadı. Bazı pozisyonlara girdi ama yararlanamadı. Beşiktaş'ın az sayıda tehlikeli atakları vardı. Orada Muslera tabii kalesine yine devleşti ve gole izin vermedi. Fanatik tatsız derbi demiş. Oraya da gidelim. Heyecanla beklenen dev maç kısır geçti. Fırsatlar buldular ama gol sesi çıkmadı. Fanatik'in kapak sayfası da böyle bir başlık tercih etmiş. Seyircisiz derbinin tadı da yoktu, kazananı da yoktu. Sabah gazetesinin spor kapak sayfası da boşa kürek çektiler diyor. Aynı puana sahip iki takımın berabere kaldığı haftayı fırsata çeviremedi iki takım da. Atmış olduğu başlık Sabah gazetesinin bu olmuş. Nasıl buldun sen takımları? Ne dersin?
Yani benim beklentim Galatasaray'ın daha baskın bir oyun oynaması. Özellikle ilk yarıdaki oyunuyla Galatasaray sanki biraz o taraftarının yanında olmaması sendromunu ya da handikapını çok ciddi hissettiğini ben gözlemledim maçta. Açıkçası ilk yarıdaki oyunda Beşiktaş'ın sanki daha önceki haftalara oranla biraz daha canlı, biraz daha diri olduğunu gördüm. Benim beklentimin biraz daha üzerindeydi Beşiktaş ve Galatasaray'da beklentimin altında bir oyun gösterdi, oyun sergiledi. Açıkçası şunu söylemek lazım. Bu maçın zaten hani favorisi taraftarsız olduğu açıklanınca, seyircisiz oynanacağı açıklanınca favorisi küçük bir ihtimalle Galatasaray'dı ama beraberlikte çok kimseyi şaşırtmazdı diye düşünüyorum. Ve beklenen oldu. Elbette taraftarsız maç izlemek de hakikaten, yani ben televizyonda izledim ama televizyonda izlemek dahi çok keyifsiz. O sessiz ortam sanki böyle bir antrenman izliyormuşsunuz gibi sıkıcı oluyor.
Evet.
Rakip takımlar Galatasaray, Beşiktaş da olsa sonuçta isimler büyük oluyor ama o sahadaki futbol taraftar olmadığı zaman çok tatlı bir futbol olmuyor açıkçası.
Kesinlikle. Peki Takvim Gazetesi'ne bakalım. Onlar nasıl bir başlık kullanmışlar? Zirvede beraberlik. Sezonun ilk maçında olduğu gibi puanlar paylaşıldı. Takvim Gazetesi'nin 15. sayfasına da gidelim. Bireysel anlamda sence olumlu olarak niteleyeceğin oyuncular var mıydı? Mesela Karius beklentilerin üzerindeydi herhalde değil mi Beşiktaş adına?
Evet. Kaleci, iki kaleci de iyiydi bence. Muslera da yine o mükemmel reflekslerini ciddi anlamda konuşturdu.
Evet.
Karius da en azından kendisinden beklenen olması gereken kaleci performansını sergiledi. Şu an mesela Takvim Gazetesi 13. sayfada bir fotoğraf var. Onu güzel yakalamışlar.
Bir yumruk pozisyonu var Donk'a.
Evet.
Daha doğrusu topa çıkarken Donk'a gelen bir yumruğu var. Burada belki bir takımını yakma durumu olabilirdi ama orada VAR'da da incelendi pozisyon. Penaltıya hükmedilmedi. O pozisyon dışında bence Karius performansı da iyiydi. Benim Beşiktaş adına olumlu konuşabileceğim iki tane oyuncu var. Bir tanesi Atiba yine. Yine Atiba. Hala Atiba. Ama ve buna N'Koudou'yu da ekleyeceğiz galiba. N'Koudou da son ana kadar, final paslarına kadar top taşımada, adam geçmede son derece etkili bir görüntü sergiledi. Fakat o son pasları, final paslarını verebilseydi belki bugün Beşiktaş galibiyetini konuşuyor olabilirdi.
Peki.